Efsanevi açıyoruz. Bu sefer Messi ya da Ronaldo şerefine açıyoruz. İnşallah ya Messi ya da Ronaldo gelir. Gelmese de FTS'ye de DLS'ye de First Touch Games'e de yazıklar olsun diyorum. Siz de bu konuda ne diyorsanız mutlaka video yorum kısmına yazın. Gerçekten çıldırmak üzereyim. Ya Allah bismillah deyip veriyoruz 371 elması ve açıyoruz. Efsanevi sözleşmeyi bastım ve geliyor. Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer'da gelen yeni şampiyonlar kartları. Özellikle Ronaldo ve Messi'nin 88'lik kartını yakalamak istiyoruz. Biliyorsunuz Dream League Soccer yani First Touch Games bu konuda çok cimri davranıyor. Çok böyle uç noktalara koymuş. Ama biz yine ne yapacağız? Bol bol paket açacağız ve bu kartları yakalamaya çalışacağız. Bu videomuz full paket açılımıyla devam edecek. Birazdan bol bol efsanevi sözleşme açacağız. Bakalım Ronaldo mu Messi mi gelecek yoksa başka bir oyuncu mu gelecek? Hep beraber göreceğiz. Bir de siz hangi oyuncuyu çıkardınız? Bu saate kadar efsanevi çıkardınız mı çıkarmadınız mı? Bunları bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın hangi oyuncuları çıkardığınızı merak ediyorum. Yazın bakalım kimler neler çıkarmış, hep beraber görelim. Çok daha fazla vakit kaybetmeden kanalımıza abone olduysanız, videomuza beğeni attıysanız paketlerimize başlayalım. İlk paketimizi açıyoruz. İlk paketimiz gizli oyuncudan geliyor değerli dostlarım. Gizli oyuncuyu açıyoruz. Bakalım gizli oyuncudan kim gelecek? Fransa'ya gidiyoruz. Fransa'ya gittik. Ve şut çekiyor. Şut hızı 86. Gördüğünüz gibi şutları çekiyor. 87 top hakimiyeti ve Griezmann geldi değerli dostlarım.
Misión cumplida. ¡Han fichado a Griezmann!
Griezmann geldi ve Griezmann'ı alıyoruz. Griezmann'ı aldık ve diğer paketlerimize geçtik. Üstte hemen yetenek avcılarımız var. Yetenek avcılarımızla geçeceğiz ve efsanevi sözleşmelerimiz var değerli dostlarım. Bol bol efsanevi sözleşme açacağız. Hemen ilk önce yetenek avcısıyla başlıyoruz. İlk önce yaygın yetenek avcısını açacağız. Bakalım kimler geliyor. Önemsiz iki oyuncu geldi. Vazgeç diyelim. Hemen bir diğer nadir sözleşmemize geçiyoruz ve nadir sözleşmemizi açıyoruz değerli dostlarım. Bakalım nadir sözleşmede gerçekten Hiç bir şey vermedi. Gördüğünüz gibi rezil oyuncular geldi. Vazgeç diyelim ve devam edelim. Hemen nereye gidiyoruz? Tekrar yetenek avcısına gidiyoruz. Efsanevi yetenek avcımız var. Ona geçiyoruz ve onları açıyoruz. Şöyle efsanevi yetenek avcısını açalım. Bakalım kim gelecek değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi bu nasıl bir rezillik, bu nasıl bir kepazelik diyecek durumdayız. En kalitelisinde bile gelen bronz kartlar değerli dostlarım. Yetenek avcısından bir tane daha açalım değerli dostlarım. Bakalım, evet. Cancelo geliyor. Çok önemli değil. Serbest bırak diyelim. Bir tane daha açalım değerli dostlarım. Buradan hemen bir tane daha açıyoruz. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çöpler geldi. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım, burada iki tane efsanevi sözleşmemiz var. Biliyorsunuz Messi ve Ronaldo'yu bekliyoruz. Messi ve Ronaldo gelecek diye bu iki tane efsanevi sözleşmeyi açacağız. Ama ondan önce biraz oyuncu serbest bırakmamız lazım. Çünkü yerimiz yok. Yerimiz olmadığı için de birkaç tane oyuncu serbest bırakmamız lazım değerli dostlarım. Kimi bırakalım? Di Maria'yı bırakalım. Ama Di Maria'yı bırakırsak acaba elimizde olan kartları olduğu için mi gelmiyorlar diye düşünüyorum. Bence Messi'yi bırakalım. Messi'yi serbest bırakalım. Belki ya da Ronaldo'yu mu bırakalım? Ronaldo'yu bırakacağım be. Ronaldo gelirse bir daha alacağım. Ronaldo'yu bırakacağım. Belki Ronaldo gelir. Elimizde Ronaldo olmadığı için Ronaldo gelir. Bu da bilginiz olsun. Koç yapıyoruz bunu. Hemen gönderiyoruz Ronaldo'yu. Sildik. Serbest bıraktık. Bir kişilik yerimiz açıldı. Hemen bir tane daha bırakalım mı? Yok. Vallahi bırakacağız galiba. Hiç böyle kararsızım. Elimdeki oyuncuları da bırakmak istemiyorum ama bir anda da yer açmak istiyorum. İçimden böyle güzel oyuncular gelecek diye düşünüyorum. Messi ya da Ronaldo'nun 88'lik kartı gelirse hiç de fena olmaz. Gördüğünüz gibi Morata, Lemina ve Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü gibi oyuncular var ama onları hiç bırakmak istemiyorum. Burada Akanji'yi de bırakmak istemiyorum. Akanji'nin Türkiye'ye gelme ihtimali çok yüksek. Şöyle geni düşük bir oyuncu bırakmak istiyorum ama hepsi de maşallah var. Genleri Hakan Çalhanoğlu var. Maalesef onu da bırakmayacağım. İlk 11'e bakalım. İlk 11'de kimler var? İlk 11'de bırakabileceğimiz oyuncular yok. Neyse, gelirse bırakırız. Hiç şimdi kimseyi bırakmayalım. Hemen efsanevi sözleşmeye girelim. Efsanevi sözleşmeyi açıyoruz değerli dostlarım. İnşallah beklediğimiz gibi Ronaldo ya da Messi'nin kartları gelir. 88'lik kartları gelir. Tabii ki benim içimden geçen Ronaldo. En çok istediğim Ronaldo değerli dostlarım. Hadi Allah bismillah deyip kullan diyoruz. Bakalım nereye gidiyor? Ayaklar gösterdi. İspanya'ya gidiyoruz. Kim bu ya?
Allah kahretmesin. 88'lik gücü var. 84'lük. Çok da iyi bir oyuncuya benzemiyor.
La multitud estalla.
Laporte.
Es Aymeric
Ya çok beklediğim bir oyuncu değil ya. Ben bunu göndereceğim. Şimdi değil diyelim.
Laporte.
Boktan bir oyuncu ya. Hemen gidelim. Laporte'yi gönderelim. Bu kalmasın. Daha sonra alırız. Hemen şurada Laporte'yi gönderelim. Laporte nereye gitti? Bu iğrenç Laporte. Dilim de dönmüyor söylemeye. Heh, burada. Kondisyon koçu yap. Yürü git. İstemiyorum seni. Geri geliyoruz. Hemen burada bir tane daha efsanevi açıyoruz. Bu sefer Messi ya da Ronaldo şerefine açıyoruz. İnşallah ya Messi ya da Ronaldo gelir. Gelmese de FTS'ye de DLS'ye de First Touch Games'e de yazıklar olsun diyorum. Siz de bu konuda ne diyorsanız mutlaka video yorum kısmına yazın. Gerçekten çıldırmak üzereyim. Ya Allah bismillah deyip veriyoruz 371 elması ve açıyoruz. Efsanevi sözleşmeyi bastım ve geliyor. Hadi bakalım, evet efsanevi. Kim bu? Kim bu? İlk efsanevi yakaladık ama pek hoşumuza gidecek birine benzemiyor. Bu bayrağı biliyorum, bu oyuncuyu biliyorum.
El club ha comprado este impresionante fichaje para pasar al siguiente nivel.
Evet. Vidal. Vidal. Nerede Ronaldo ya? Vidal neymiş? Allah belanızı vermesin ya. Niye Ronaldo gelmedi arkadaş ya? Bir tane Ronaldo gönderdi insan. Tamam, efsanevi sözleşmeyi yakaladık ama Ronaldo olması daha iyi olurdu ya. Ya da Messi. Yazıklar olsun diyorum sana First Touch Games. 3 tane efsanevi sözleşme açtım. Bir tane efsanevi aldık değerli dostlarım. Bu da hiç iyi olmadı. Bu da hiç hoş olmadı. Önümüzdeki günlerde yine açacağız ama tabii ki bu gerçekten iğrenç. Neden iğrenç diye soracaksanız ya bu olacak gibi bir şey değil ya. Ya arkadaş neden böyle zor duruma sokmuşlar bu sözleşmeleri, bu oyuncuları? Anlamak mümkün değil. Alamıyorsun. Ne bileyim burada koy canlı transfer bölümüne. Gelsin değerli dostlarım. 600 altın olsun, 6000 altın olsun, 7000 altın olsun. En azından biriktirip alabilecek güçte olsun değerli dostlarım. Ama böyle çok uç nokta koymaları gerçekten hiç hoş bir durum değil. İkinci efsaneyi yakaladık. Vidal. Vidal kötü değil ama daha ileri gelebilirdi. Şöyle değiştirelim ve Vidal'ı oyuna alalım. Şu an iki tane efsanevi kartımız var. Bir Batistuta, diğeri de Vidal ama şu orta bir yere Messi ya da Ronaldo'yu, özellikle Ronaldo'yu bekliyorduk ama olmadı. Yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Çıkarmaya deneyeceğiz, çıkarmaya devam edeceğiz. Ama Dream League Soccer'ın bu kazığını da unutmayacağız değerli dostlarım. O da hep aklımızın bir köşesinde duracak diye düşünüyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.